2022 yılında Tüketici Hakem Heyeti Başkanlığımıza 3942 tüketici şikayeti yapılmıştır. Aynı dönemde başkanlığımızca 3811 adet şikayet karara bağlanmıştır.
Zonguldak Ticaret İl Müdürü İsmail Maden, 2022 yılı boyunca 1982 adetin tüketici lehine sonuçlandığını, toplam 3811 adet şikayetin karara bağlandığını söyledi. Maden yaptığı değerlendirmede şunları söyledi.
Bunların 1982 adeti tüketicilerimizin lehine olmuştur. 575 adet dosyanın işlemleri devam etmekte olup 2023 yılına devretmiştir. Şikayetler şahsen kaymakamlıklarımız bünyesinde bulunan irtibat bürolarımıza ve il müdürlüğümüze başvuru yapılarak olabileceği gibi kurumumuza ait tüketici.gov.tr internet adresinden mobil imzalı veya e-imzalı olarak da kabul edilmektedir. Tüketicilerimizin en yoğun şikayetleri ayakkabıdan olmuştur. 2022 yılında toplam 445 adet ayakkabı, 246 adet cep telefonu şikayeti alınmıştır. Bunların dışında en çok başvuru elektrik, telefon ve internet abonelikleri ile beyaz eşya ve mobilya hakkında yapılmaktadır. Tüketicilerimiz şikayetlerini hiçbir bedel ödemeden gerçekleştirebilmektedir. Şikayetlerinin sonunda haksız bulunsalar dahi herhangi bir cezai yaptırım ya da bedel ödemek zorunda kalmayacaklardır. Bu nedenle tüketicilerimizi 2023 yılı için belirlenen 66.000 TL'ye kadar yaşadıkları uyuşmazlıklarda haklarını arama noktasında daha hassas olmaya davet ediyorum.